Defne, Akdeniz iklimine özgü, yıl boyunca yeşil kalan, hoş kokulu yapraklarıyla tanınan bir ağaçtır. Antik Yunan ve Roma kültürlerinde zaferin ve bilgeliğin simgesi olarak taç yapımında kullanılan defne, hem tarihi hem de tıbbi açıdan değerli bir bitkidir. Defne yaprakları, kurutularak yemeklerde aroma verici baharat olarak kullanılır. Et, balık, çorba, pilav ve soslara derinlik katan, hafif keskin ve odunsu bir tat profiline sahiptir. Bunun yanında, uçucu yağlar, tanenler ve flavonoidler açısından zengin içeriği sayesinde defne, halk hekimliğinde yüzyıllardır sindirimi kolaylaştırıcı, iştah açıcı ve gaz giderici etkileriyle değerlendirilmiştir. Defne yağı ise antiseptik ve kas gevşetici etkileriyle masaj yağı olarak kullanılır. Romatizmal ağrılara karşı rahatlatıcı bir etki sağlayabilir. Ayrıca defne sabunu, özellikle Antakya yöresinde geleneksel yöntemlerle üretilen ve cilt sağlığına katkı sunduğuna inanılan özel bir üründür. Doğal yapısı, şifa potansiyeli ve kültürel değeriyle defne, hem mutfaklarda hem de geleneksel tedavi yöntemlerinde önemli bir yer tutmaya devam etmektedir. Defne kan şekeri düzeylerini etkileyebilir. Diyabet ilaçları, kan inceltici ilaçlar ya da sakinleştirici kullanan kişiler, düzenli defne tüketmeden önce doktora danışmalıdır. BioGO ile sağlıklı yarınlara.